Cebirsel ifadelerle alakalı ve aynı zamanda olasılıkla alakalı güzel bir soru var karşımızda. Tablo birdeki cebirsel ifadelerin her biri tablo ikideki cebirsel ifadelerin her biriyle ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyormuş. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin tam kare ifade özdeşliğine ait olma olasılığından sormuş bize. Arkadaşlar öncelikle burada bizim paydamızın ne olacağına karar verelim. Buradaki tek bir ifade buradaki üç ifadeyle çarpılacağına göre, yani her biri teker teker bu şekilde çarpılmaya devam edeceğine göre aslında üç çarpı üç dokuz tane çarpma işlemi olacağından bahsedebiliriz. Dolayısıyla dokuz sonucumuz için paydamız dokuz olacaktır. Peki tam kare olması için ne gerekiyordu? Aynı ifadenin kendisiyle çarpılmış olması gerekiyor. X eksi ikiden başka karşı tarafta x eksi ikiyi göremiyorum. Dolayısıyla buradan tam kare gelmez. X eksi üç ile karşıdan yine x eksi üç göremiyoruz. Yine tam kare gelmez. Sadece x artı dört ve x artı dörtten bir tane tam kare ifade gelme olasılığımız vardır. Dolayısıyla cevabımız bir bölü dokuz olur diyoruz. Doğru cevap C seçeneği. Bu ve benzeri soru çözümleri için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.